Herkese merhaba, ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Betül Yaşartekin. Sizlere bugün anne sütü ve emzirme hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Anne sütü bebekler için eşsiz bir besin ve bebeklerin ilk altı ay anne sütü yeterliyse sadece anne sütü ile beslenmesi çok önemli. Başarılı bir emzirme için ise doğum sonrası ilk bir saatte anne ile bebeğin ten tene temasının sağlanabilmesi ve erken emzirme çok önemli. Mümkün olamayan durumlar dışında anne ile bebek en erken zamanda birbiriyle temas halinde olmalı ve erken emzirme sağlanmalı. Ee, bebek her istediğinde emzirilmeli ve ilk günlerde emzik kullanımından kaçınmak gerekiyor. Daha sonraki günlerde emzik kullanılabilir ancak özellikle ilk günlerde emzik kullanımından kaçınalım. Ayrıca süt salınımı ve boşaltımı vücudumuzdaki iki hormon tarafından kontrol altında tutuluyor. Bunlardan prolaktin hormonu süt salınmasında etkili, stres, yorgunluk gibi faktörlerden de etkilenebiliyor. Ee, süt boşaltımında etkili olan hormonumuz ise oksitosin hormonu. Oksitosinin salgılanması için öncelikle meme başına uyarı gitmesi ve memenin aktif şekilde boşaltılması gerekiyor. Boş memede de süt yapımı dolu memeye göre daha fazla oluyor. Annelere bazı öneriler vermek istiyorum. Gündüz alınan ılık bir duş ve sonrasında bir iki saat mümkünse uyuyarak dinlenmek, stresten uzak kalmaya çalışmak, bol sıvı tüketimi, dengeli beslenme, bebeğin sık sık emzirilmesi, emiş gücü yeterli olmayan bebekler için ise sütün iki üç saat aralıklarla sağılması ve her iki memenin de boşaltılması süt miktarını arttıracaktır. Herkese sağlıklı, mutlu, bol anne sütlü günler diliyorum. Umarım söylediklerim sizler için faydalı olur. Hoşça kalın.